Şimdi yeni bir şehir zihniyetini hayata geçirmek için yola çıkıyoruz. Bu yeni şehir zihniyetinde çöplükler yok. Bu yeni şehir zihniyetinde gecekondular yok. Bu yeni şehir zihniyetinde insan onuruna yakışmayan hiçbir yapılaşma olmayacak. Denizler bize dost. Denizlerle, dağlarıyla, tepeleriyle bu ülkenin dostuz. Bakın yapacağız demiyoruz. Bunları yaptık diyoruz. Yapıyoruz diyoruz. yedi Haziran'da emanete sahip çıkacak mıyız? Fevç fevç Sakarya Nehri'nin akması gibi Sakarya sandıkları akıp yedide yedi diyecek mi? yedide yedi diyecek mi? Ne güzel. yedi Haziran'da yedi güzel insan size emanet size. Arakanlılar adına Esselamu Aleyküm. Arakanlılar adına Esselamu Aleyküm. Filistinliler için Esselamu Aleyküm. Suriyeli mazlumlar için Esselamu Aleyküm. Saraybosna için, evladı Fatihan için Esselamu Aleyküm. Ve dahi Orta Asya, Kafkasya için Esselamu Aleyküm.
Allah bu binada alınacak kararları İzmir'imiz için, ülkemiz için hayırlı kılsın. Yanlış veya olabilecek hatalardan bizi azade eylesin ve İzmir'imizi de ülkemizi de yükselen şehir, yükselen ülke olarak dünyada her zaman al bayrağı, biraz önce göndere çektiğimiz al bayrağı onurla, onurla temsil etme görevini, şerefini bize nasip etsin.
Büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya, söyle var mısın? Söyle var mısın?
İzmir'de artık buralar milli iradenin kalesidir diyecek miyiz? İzmir'de AK Parti'yi zirveye taşıyacak mıyız? Cumhuriyeti yücelten kadroları birinci parti yapacak mıyız? yedi Haziran'da Cumhuriyet'in sadece lafını edenlere bir ders verecek miyiz? Bu milletin gençleri dünyanın her yerinde ve ülkemizin her yerinde omuz omuza yürüdüğünde aşılmayacak engel yok, kurulmayacak tesis yok, inşa edilmeyecek herhangi bir alan yok. Türkiye'nin yürüyüşünü, Türkiye'nin yükselişini durdurmak isteyenlere Çanakkale'liler bir ders verecek miyiz? Verecek miyiz? Verecek miyiz? Namık Kemal'in vatan idealini biz temsil ediyoruz. Yahya Kemal'in İstanbul idealini biz temsil ediyoruz. Mustafa Kemal'in istiklal idealini biz temsil ediyoruz.
Selahaddin Eyyubi Havalimanı tüm kardeşlerimize, Hakkari'ye, Hakkarililere hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah. Hakkari'ye ve Şırnak'a inşallah en geç iki bin on altı içinde doğal gazı getiriyoruz inşallah. Doğal gaz iletim hattını. Biz geldiğimizde dokuz şehirde doğal gaz vardı. Şimdi yetmiş dört. iki bin on altıda Şırnak'da, Hakkari'de, diğer illere de götüreceğiz. seksen bir ilde de doğal gaz olacak inşallah.
Hem ekonomimize güç katacak hem de yaşamımızı kolaylaştıracak dev bir proje daha hayata geçiyor. Ülkemiz adına bir ilke daha imza atıyoruz. Yerli ilk uçaklarımızı gökyüzüyle buluşturuyoruz.
Batman çözüm sürecine var mıyız? Var mıyız? yedi Haziran'da çözüm süreci için AK Parti demeye var mıyız? Var mıyız?
Ben Türkiye'yim, büyük Türkiye. Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye. Bize her yer Türkiye, bize her yer Türkiye.
Teşekkürler Mardin. Siz, siz Siirt'in yiğit evlatları, Arap, Kürt, Türk evlatları, siz bu şer cephesine izin verir misiniz? Verir misiniz? Bakın bunların karşısında AK Parti Elif gibi duruyor. Dimdik, dosdoğru duruyor. AK Parti'nin Elif gibi duruşuna destek verecek misiniz? Verecek misin? Trabzon'dan Erzincan'a, oradan Tunceli'ye, oradan da güneye, Bingöl'e, Diyarbakır'a gidecek olan Ak Karadeniz'i Orta Doğu'ya birleştirecek ana koridor Tunceli'den geçecek ve buralara bereket getirecek inşallah. İlk milli uçağı, ilk milli aşıyı, ilk milli helikopteri, ilk milli piyade tüfeğini, ilk milli tankı, ilk milli gemiyi, ilk milli denizaltını kim yaptı kim? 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 Onlar konuşur.
Onlar konuşur, onlar konuşur. H D P'nin bir baraj sorunu var ama Kürtlerin baraj sorunu yok. Kürtler AK Parti'de de temsil edilir ve Kürtlerin, Türklerin, Gürcülerin, Boşnakların, Sünnilerin, Alevilerin partisi AK Parti'dir, AK Parti'dir, AK Parti'dir. Kayseri söz mü? Bizi rahmetle bekleyen bereketli Kayseri söz mü? dokuz sıfıra var mıyız? Var mıyız? Tuzak kuranlara ders vermeye var mıyız? Milli irade destanı yazmaya var mıyız? Var mıyız? Söz mü? Söz mü? Söz mü?